bu pamuk şekerleri şöyle bırakayım da sonra bunlarla deney yapalım. Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Sakın bu pamuk şekerleri yemeyin tamam mı? Ben bunlarla deney yapacağım. O yüzden burada dursunlar. Bak ben bunları buraya bırakıyorum. Sakın bunları ellemeyin. Ben bunlarla deney yapacağım tamam mı Yusuf? Tamam burada. Tamam mı? Tamam. Ne? Koruyacağım. Dur dur. Koru sen onları. Tamam onlar orada dursunlar. Tamam sen git hadi. Tamam. Hadi ben gidiyorum. Şimdi Burada <laughs> Pamuk şekerler nerede Çocuklar Sizi yaramazlar Tam da tahmin ettiğim ay. gibi neredesiniz ay. Neredesiniz Buradan bir ses geliyor Bak şimdi bak sizi yaramazlar Pamuk şekerleri niye aldınız Ben onlarla deney yapacaktım Yemeye mi çalışıyorsunuz ya, ay. Ay. ay inanmıyorum Sıram. Kaçmayın gelin buraya gelin. Ha, gelin. Hemen buraya bırakız ya. Sizi şekerleri yerine koyun bakayım. Ee, Hı, sakın ellemeyin onu. Ben işlerimi yapayım. Onlar orada dursunlar. Az sonra deney yapacağız. Bu şekerleri <laughs> <laughs> Bak şimdi yine almışlar. Tam tahmin ettiğim gibi. Neredesiniz? şekerleri yerine bırakın. Ya, ya. Hüsnü, çabuk yakın şekerleri ya. yerine bırakın. Tamam aferin size. Oh. Ben bu pamuk şekerleri yemeden hiçbir şey yapmayacağım. Bugün bunu yiyeceğim. Şimdi ben... <laughs> İşte yine pamuk şekerler yok. Neredesiniz çocuklar? Çocuklar, neredesiniz? <laughs> Sizi buldum. Sizi buldum. Ya, ben buraya Aa, Aç bakayım yüzünü. Sen kimsin? Enes. Pamuk şekerleri almış Yusuf. E. Tamam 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 tamam. Ben, ben koymayacağım Madem ki çok istiyorsunuz bunları yemeyi, tamam yiyin. Ben pamuk şekerler deneyini başka zaman yaparım. Hı, Bugün bunları bakayım. yiyip. Keyfinize bakabilirsiniz. Evet. Yaşasın. Bay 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 bay. Bye bye. Bye bye. bye. bye, bye. bye, bye.